Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle yeni bir haberi, yeni bir paylaşım. Onu paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi bundan birkaç saat önce Gökberk Demirci bir fotoğraf paylaşmış ve arkadaşlar şu an sosyal medya calkalaniyor. İşte böyle yeni sevgilisi diye sayfalarda paylaşımlar gelmiş arkadaşlar. Hatırlatayım, Gökberk Demirci fotoğrafı paylaşmış fakat hiçbir açıklama yapmamış. Biz onun bu kızla sevgili olduğuna inanmıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bazı belirtiler vardı ve Özge Yağız'la birlikte olduğunu sanıyorduk. Arkadaşlar sosyal medyada birbirlerinin fotoğraflarını silseler de yüzükler takılı ve birbirlerini takip ediyorlar arkadaşlar. İnşallah yanlış bir haber. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.